Selam arkadaşlar, ben Çatato. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün Spike'ı rank üçe kasacağız. Demir üçe. Hadi bakalım, kasmaya başlayalım. Çok iyi be. Aa, başladı maçımız. Hadi başla. Hadi arkadaşlar gidelim. Bakalım ne olacak. Yenebileceğiz mi, yenemeyeceğiz mi? Buradan böyle küçük darbelerle saldırmak da işe yarayan bir saldırı türü. Oh, zor kurtulduk be. Mis gibi yıldız oyuncu ben olacağım galiba. Tamam, onu da ben aldım arkadaşlar. üç kilo aldık. Son bir tane aksesuar kaldı. O biraz zoruma gidebilir. Yemin ederim ki karşı takımın bunu teki. Galiba ben oluyorum yıldız oyuncu. Nasıl ya? Bir kill nasıl oluyor? O üç kill. doksanda yüz otuz beş. Takım güzeldi. Hadi tekrar verelim. Bu maçı da yenersek altı yüze çıkacağız. Son iki maçımız kalacak. Tam bir tam ım, demir üç olduğumda şey yapacağım. Bilmiyorum, demir üç olunca şey oluyor, iyi. Biraz sıkıntı yaptığı şey. Aslında iyi yapmış. Oh, zor kurtulduk. Aslında yıldız gücü olsaydı iyi yapabilir. E, hasar olsaydı üstüne üçümüze karşı alanma. Oo, çok sıkıntı çok.
Yapamadım da arkadaşlar. Nasıl ya? Tek nasıl atıyor? Ben bir kere isteyeceğim, merak ettim. Oo, çok sıkıntı şu an. Durum. Tamam, adamın ultisini kullandırdı. Benim de ultim doldu. Tamam. Yıl aksesuara bitmiştir. Oh, zor kurtulduk ya. Hiper şarj açıp dalmak çok hasar veriyor. Yıldız oyuncu yine anlamadık. Tekrar verirseler ben de tekrar vereceğim. Tabii. Arkadaşlar Spike kasmak aslında çok zor bir şey. Nasıl desem, evet çok zor oluyor. Kaçıncı dakika? Oy, kaybettik galiba arkadaşlar. Baksanıza karşı takıma. Tamam, tek Piper. Onu da alırsın, helal olsun. Boğazım yoruldu konuşmaktan biraz. Neyse arkadaşlar, internet kasıyor arada sırada. Bilmiyorum neden olduğunu. Orada kötü bir hamle yaptı. Killer. Galiba şeyin ultisi oldu.
Arkadaşlar sıkıntı yaptı. Aslında iyi yapmış biraz. Tamam. Tek alması gereken bir kişi. Onu da şey yaparsa alabilir. Aksesuar. Tamam. Aldı. Helal olsun be bu adama. Tamam. Tekrar oyna derseler ben de vereceğim ama. Tabii. Hadi bakalım. Rank üç yapıyoruz. Yaptık yapacağız arkadaşlar. Oha, yeni görüyorum. Efsaneviymiş seviyesi bunun. Oo, helal olsun. Lira ölmekten kurtuldu. Ölmesin. Tamam. Şimdi benim <laughs> anlamadığım bir şey var. <laughs> Adam dalıyor buna. Niye bana ateş ediyor? Şimdi Şimdi arkadaşlar dalıyoruz. Hemen dalalım. Birazdan zaten bitecek işimiz. Helal olsun be bu adama. Tamam. Bakalım star hediyesinden ne çıkacak? Para. İyi olmuştu ama maçımız. Alalım. Güç seviyesi. Yakında Amber'ı açacağız. Hadi bu videonun da bu kadarına geldik. Abone olup like atmayı unutmayınız. Hadi görüşürüz. Bay bay.